<laughs> Patladı la. <laughs>
Short geliyor, alırsın onu sen. Midi vur. Oy.
Uy. Hangi tuşla çözüyoruz?
Evet.
S.
Evet arkadaşlar, CSGO'da kısa maç rekabetçi girdik. Bakalım neler olacak. Beyler, bu adamları mahvetmemiz lazım.
Başlatıyor mu maçı? Kaydı kaydı.
Kayıt. Oo, kayıt başladı bile. <laughs>
Aa,
Video merhaba de.
durdurmadı mı maçı? Merhaba.
<laughs>
Sevgili Adil ve takipçileri. Hadi bakalım.
Ben B'ye gideyim.
Ben Allah ne verdiyse.
Ben normalde B'yi sevmem ama şey, ha?
Küfür yok herhalde. Küfür yok herhalde.
Anlamadım ki yine.
Küfür yok herhalde diyorum.
<laughs>
Küfür küfür.
Ya çok sıkıntı olmadığı sürece
Belli olmaz o ya bence.
Ben CS oynarken <laughs> küfür ediyorum yani.
etmesek daha iyi yani. Ama ağızdan kaçabiliyor yani.
Elimden değil.
B boş. B boş.
Bir boş. Mid dikkat.
A.
Long tarafı mı?
İki kişi vurdum, ayıp.
O yakın yakın yakın.
İki kişi daha vurdum, çok low onlar.
Güzel.
Oo.
Abi bana nasıl becerdin vurmayı anlamadım ki.
Günal vur şunu vur.
Ben iki kişiyi nasıl vurdum onu bilmiyorum bu arada.
<laughs> Helal.
Helal, güzel elde. Tebrikler. Şimdi
Ben long giderim artık. Biri B'ye gitsin.
sen long tut abi. Ben mid oynayayım. Shelby B gitsin. Okey. Thomas Edison'lu Shelby.
Edison'lu.
Ben middeyim. No problem. Var mı ses?
Var. A'da.
Yok zaten şey sordum.
Hepsi long. Lan alt topu attı ya yanlışlıkla ya. Üf.
Gel abi geri, kurtarıyorum seni.
Abi sen bırakmasaydın short'u.
Oo. Skin güzelmiş. <laughs> Hacı. Hani
<laughs>
ben bütün skinleri sattım ya.
Neden abi? Long
Bayağıdır oynamıyordum ya.
Long'a çıkman lazım.
Uy.
Gerek de kalmadı.
Tamam. Biz bunlara harcarız ya her türlü.
Ben bile vuruyorum oğlum adamları, görmüyor musun?
<laughs>
<chuckles>
Niye? Valorant'ta aim iyi olan vurur ya burada.
Buradaki silah şeyler çok farklı, ne bileyim.
Bak yere işareti yaptım. Üzdün beni yazdım. Neyse abi siz A gidin de biz B'yi tutalım. Bizden baskın yemeyelim.
Yine long geliyorlar. Galiba flash geldi de yok. Short. Sanırım short.
Mid de var.
Mid var, mid var.
Helal, mid aldınız. Süper.
Nasıl da vurdum ama.
Yine var mid.
Diğeri nerede?
Mid.
Gör, tamam.
Mid'deki çok low. 89 vurmuşum.
Short geldi 3 tane ya.
Short'a dikkat.
Değil.
Aa! Aman koyayım.
Aga be.
Hacı yok böyle bir şey ya. <clears throat>
Kayıt benim FPS'i de düşürüyor ya.
Ne? Kayıt mı?
Kayıt alıyorum ya.
Düşürür abi. Niye bilgisayarı sıfırladın mı?
Yok.
Bunu vursunlar da şeyini alayım, silahını ya. Bir tane. Long düştü mü?
Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya?
<chuckles>
Evet. Nice.
Bu ne lan? Bir hata gibi bir şey veriyor.
Mid, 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 mid. B girdi. B kapıda. Mid var. Bizdenmiş.
<chuckles>
B girdi adam. Tünel.
Ama ayıp.
A'ya kurmuş. <laughs>
Müdür sen short çık.
Ben long gideceğim.
Longa gidiyor adam.
Ben rastgele sıkıyorum. Vuramıyorum işte.
Çok iyi. Çöz.
Difüz yapabilirsin.
Hangi tuşla çözüyoruz?
E.
S.
Ele ne?
Heh.
<laughs>
S, S.
Ne bileyim.
Ama kitsiz de çözmüyoruz. Hangi tuşta çözüyoruz ama kitsiz de çözmüyoruz yani.
Aynen.
Evet.
<laughs>
Kit kaç saniyede çözüyor? Kitsiz kaç saniyede çözüyor?
10'a 4 mü?
Fuck off. Full of değil.
Flashbang kim attı lan?
Bittiler mi?
Şeyde vuruyorum işte. Tüneldeler ya.
Bir de geliyorum.
Tünelde, ikisi de tünelde. Kurtarma. Düşme. Son adam da orada.
Aa!
Yani.
AWP mi lan o? Ver.
Ya kayıttan dolayı şey yapamıyorum ben büyük ihtimal ya.
AWP isteyen var mı? AWP isteyen var mı?
At hadi. Ben A'ya oturayım bari. Biz bu adamlara ne ara el verdik lan? Ha.
Bir tane vermişiz.
Üçüncü eli verdi. Long clear. Geldi.
Neredeler?
Long bir tane girdi ama geri kaçtı herhalde. Gelmiş long.
Şeye girdi.
Aa!
Pite girdi.
Long long. Pit atladı long. Evet. Helal be kardeşim.
Aa!
Oynuyorsun bu oyunu be.
Thomas alır ya.
<laughs>
<laughs> 4v1 alır.
Keşke hiç sıkmasaydın, yerini belli etmezdin en azından. Thomas Edison.
Mid de var.
Ben mid döneyim bari.
Mid dargın orada var galiba bir tane.
Short başı var. Mid var. Mid 2 mid var.
Uy. Short geliyor.
Short. Short geliyor, alırsın onu sen. Mid'i vur. Oy.
Oy.
Temiz.
Aa!
Yakışıyor oğlum şu oyun sana ya.
<laughs>
Vallahi yakışıyor kardeşim benim.
Aa, ilk yarının son roundu.
Yarının son roundu.
O zaman çek abi. Ya FPS bak 60-50'lere kadar düşüyor şeyden dolayı.
Bana bir tane smoke atar mısın? Yok. Oo.
Kayıttan dolayı. O biraz sıkıntı oluyor bende. Adamı geç görüyor.
A mı geliyorlar lan?
B B.
Flash'ı bizim kim attı?
Longa bir flash attılar ama.
B B'yi sıkıştır.
Short var.
Ay ananı avradını ya. Long var. Long değil ya şey alt tünel. Tower tunnel, tunnel gelecek. Tunnel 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 tünel basıyorlar.
Long var, long var.
Bas. Helal. Long da varsa son adam zaten hacı.
Bomba long'ta, bomba long'ta.
Bomba tünel. Adam tünelde. Sol tünel sol, hemen çıkma Hyper. No no no. Yes.
Ama.
No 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 yes.
<laughs>
Yes no yes no yes no.
O alan ne ara ben adam almış.
Hayır hayır hayır. Evet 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 evet.
Normalde 2 kill alamıyorum bu arada, çaktırmayın. <chuckles> Bombayı da alın benden.
Şimdi yardır longa. Longa yardır. Yardır, yardır, yardır.
Oyna gir abi. Long long candır, gerisi heyecandır.
Koş lan.
Dul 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 dul.
Ama önünde de durma be.
Bas. Bas.
Bas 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 bas.
Ace'imi sal, ace'imi sal.
Affetme affetme. Allah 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 Allah.
La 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 ilahe illallah dedi, bombayı kurarız.
<laughs> Hadi bakayım.
Evet.
Long.
Var mı long mu?
Long.
Sal ace'imi sal.
Otomatik tabancayla da vuramazsın onu uzaktan. Oy.
Eşimi sal please. Bırak be eşimi be.
<laughs>
Bırak be eşimi be. Oğlum 5 yapacaktım.
Oyundan konuş Günal'a ya. Buradan duymuyor ya.
Hepsi helaldi vurduğum adamlar.
Ne yapalım? B'ye yakınız. B'ye giren mi? Günal yardır be.
Gir abi, ben flash atıp döneyim.
Yardır be.
Ben bir flash atıp döneceğim.
Flash'ım yok ya. Yukarıdan flash ataydım iyiydi.
Ne sana. Alacağım ben bombayı. Git sen git.
Yanıyor zaten, geçemedim ben. Günal girdi.
Ne flash ama. Helal flash. Zalım flash öyle söyleyeyim. Aa.
Hayırdır la? <laughs> Ne yapıyoruz?
Diyor zaten.
Long mu gidiyoruz?
Öyle duruyor şu an. Tam kafama şey yaptı lan, vurduk ya yanlışlıkla.
Gel gel. Asay temiz gel.
O flash kim attı oraya lan?
Short var.
Lan! Tom beni vurdu ya.
Aa! Hacı halledersin sen bu işi.
8 canım varken Tom önüne geçtim sıkıyordu, ben öldüm yanlışlıkla.
Helal lan hacı.
<laughs> Patladı la. <laughs> Abi çok iyi ya.
Neyi çekemedim ya. Ulan flash gelsene. Harbi spreyi çekemedim ya. Geç. Dur vurayım abi. Neredeyse vurayım.
Lan.
PT Rush geldi. Kur bombayı abi pite.
Kurmayı biliyorsunuz, merak etmeyin.
Emin ellerde miyiz?
Hayır.
Hocam longa bakıyorsun, nasıl geri dönüyorsun anlamadım ki abi. Floki fuck off.
Ah, bir tane daha var long.
Long geliyor.
Good job.
Yuhu.
Yeah man. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs>
Bye.